Mutfağımdan herkese merhabalar. Evlerinizde kolaylıkla hazırlayabileceğiniz pamuk gibi yumuşacık, içi dolgulu çok güzel bir bazlama tarifini hazırladım. Bu güzel tarifi mutlaka sizin de yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Ve sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen bu güzel tarifimin yapımına geçelim. Yoğurma kabının içine bir su bardağı ılık sütü koyuyorum. Hemen ardından bir su bardağı ılık su. Kullandığınız su ve sütün ılık olmasına özen gösterelim. Ee, çok sıcak olmasın, çok soğuk da olmasın, yoksa mayanız aktifleşmez. Bunu özellikle sizlere belirtmek istiyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Bu arada kullandığım su bardağı iki yüz milim, çay bardağı da yüz milim. Bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve bir paket instant kuru mayayı da içine ilave ediyorum. Sıvı malzemeleri çırpıcı ile güzelce karıştırmaya başlıyorum. Önceden elediğim unu azar azar içine ilave edip hamurumu ilk önce kaşıkla kabaca toparlayıp ardından elimle yoğurmaya başlayacağım. Unun kalitesine göre mutlaka un farklılığı olabiliyor. O yüzden ununuzu azar azar kontrollü bir şekilde ilave etmenizde fayda var. E, bu bütün tarifler için geçerli. Hamurumu artık elimle yoğurmaya başlıyorum. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yoğurmamız gerekiyor. E, en son ne kadar un kullandığımı da tam ölçüsüyle sizlerle paylaşacağım. Yumuşak, ele yapışmayan, pürüzsüz güzel bir hamur yoğurdum. Toplamda dört buçuk su bardağına yakın un kullandım. Tabii unun kalitesine göre mutlaka az da olsa un farklılığı olabiliyor. O yüzden unumuzu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ilave etmemizde fayda var. Hamurumun üzerini kapatıp bu şekilde otuz otuz beş dakika mayalanmaya bırakacağım. Tabii ortamın sıcaklığına göre de mayalanma süresi değişiklik gösterebilir. Hamurum mayalanırken hemen iç harcını da hazırlamaya başlıyorum. Tabağın içine iki yemek kaşığı labne peynirini koydum. Üzerine rendenin ince yeriyle rendelemiş olduğum iki yüz gram kaşar peynirini de ilave ediyorum. Labne peyniri yerine dilerseniz krem peyniri de kullanabilirsiniz. Veya iç harcı olarak patates de kullanabilirsiniz. Burada da ince ince doğranmış yedi sekiz dal maydanoz var. Bunu da üzerine ilave edip bütün malzemeleri güzelce karıştırmaya başlayacağım. Bu aşamada maydanoz yerine taze soğan da kullanabilirsiniz. Bütün malzemeler birbirine iyice geçinceye kadar güzelce karıştıralım. Hamurum yeterince mayalanıp iki katına çıktı. Maya kokusu çıksın diye hamur kartıyla güzelce toparlıyorum. Masanın üzerine biraz un serperek hamurumu masaya alıp bezelerimi hazırlamaya başlıyorum. Hamurumu sekiz eşit parçaya kesiyorum. Sizler isterseniz daha küçük veya daha büyük bezelerde hazırlayabilirsiniz. Hafif undan faydalanarak bezelerimi hazırlayıp un serptiğim tahtanın üzerine dinlenmeye bırakacağım.
Bezelerimin kabuk tutmaması için ilk önce üzerine bir tane buzdolabı poşeti, ardından temiz bir bez kapatıyorum. Ve ilk yaptığım bezeyi alarak bazlamalarımı hazırlamaya başlıyorum. Bezenin altını ve üstüne biraz un serperek ilk önce elimle biraz genişletiyorum. Ve ardından merdane ile çok fazla büyütmeden inceltiyorum. Bu kadar yeterli, çok fazla büyütmemize gerek yok bu aşamada. Ve şöyle bir dolu yemek kaşığı iç harcını içine koyup kenarlarını güzelce kapatacağım. Şöyle biraz dağıtalım elimizle. Ardından kenarlarını iyice kapatalım açılmaması için. Şöyle üzerine biraz bastırıp dinlenmesi için kenara alıyorum ve kalan bezelerimi de aynı şekilde hazırlamaya devam edeceğim. İç harcını koyduğumuz bezelerin üzerini de kapatmayı ihmal etmeyelim, kabuk tutmasınlar. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve bana destek olmak için yorum kısmına küçük bir yorum yapıp kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bu arada kullandığım malzemelerin ölçülerini açıklama kısmına da ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Bezelerimin hepsini iç harcını doldurdum ve ilk başta hazırladığım bezeyi alarak açma işlemine başlıyorum. İlk başta hazırladığımız için bezemiz yeterince dinlendi zaten, kolaylıkla açılacaktır. Her zaman için ilk yaptığınız bezeden başlayın açma işlemine. Bu sayede kolaylıkla açabilirsiniz. Bu aşamada çok fazla bastırmadan tatlı tabağından biraz daha büyük olacak şekilde bazlamamı açıyorum. Bezemiz yeterince dinlendiği için bakın kolaylıkla hemen açıldı. Şöyle inceliğini göstereyim. Ne çok kalın ne de çok ince olması gerekiyor. Bu şekilde kenara alıp kalanları da aynı şekilde açmaya devam edeceğim. Merdane ile çok fazla bastırmadan açma işlemine devam ediyorum. Evet, bazlamamızın inceliği bu şekilde gayet güzel oldu. Bakın yakından da göstereyim. Ne çok fazla ince ne de çok fazla kalın olması gerekiyor. Bazlamalarımın hepsini açıp bitirdim. Bu şekilde üzerine temiz bir bez kapatıp en az on beş dakika dinlenmeye bırakacağım. Daha güzel bir sonuç elde etmek istiyorsanız mutlaka aksatmadan on beş dakika dinlendirmenizi tavsiye ediyorum. Bazlamalarımı on beş dakika güzelce dinlendirdim. Hemen pişirme işlemine de başlıyorum. Uygun bir tavayı ocağa alıp iyice ısıttım. Mutlaka tavayı ilk başta iyice ısıtmaya özen gösterelim. Ne çok yüksek ateşte ne de çok kısık ateşte, orta ateşte bazlamalarımızı ara sıra çevirerek güzelce pişirelim. iki üç dakika içinde zaten hemen pişiyorlar. Bazlamamız hafif kabarıp altı kızarmaya başlayınca hemen diğer tarafa çevirelim. Bakın altı kızarmaya başladı. E, bazlamadan güzel sonuçlar elde etmek istiyorsanız mutlaka en az on beş dakika dinlendirmenizi tavsiye ediyorum. E, bu sayede çok güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Şöyle arada elimizle yerinden oynatalım. Her tarafı eşit bir şekilde kızarsın.
Bazlamanın her iki tarafı güzelce pişti. Servis tabağına alıp kalanları da aynı şekilde pişirmeye devam edeceğim. Bazlamalarımın hepsini pişirip bitirdim. Burada eritilmiş kırk gram tereyağı var. İnce doğranmış bir tutam maydanoz da içine ilave ediyorum. Ve fırça yardımıyla bazlamaların her tarafına güzelce süreceğim bu yağlı karışımı. E, bu sayede bazlamalarımız çok daha lezzetli olacak. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Ve bazlamalarımızın her iki tarafına güzelce sürelim. Hiç tereyağı sürmeden de tüketebilirsiniz ama bu şekilde çok daha lezzetli oluyor. E, veya isterseniz bazlamalarınızı iç harcı kullanmadan sade bir şekilde de pişirebilirsiniz. İnanın o şekilde de, e, çok lezzetli oluyorlar. Bazlamalarım servise hazır artık, pamuk gibi yumuşacık, çok da güzel oldular. Bazlama ekmeğini evlerinizde kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Gerçekten sonuç çok güzel oluyor. E, çok da lezzetli oluyor. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle bazlamaların yumuşaklığını sizlere göstermek istiyorum. Bakın pamuk gibi yumuşacık, gerçekten çok güzel bir bazlama tarifi oldu. Mutlaka bu güzel tarifi gönül rahatlığıyla yapıp denemenizi öneriyorum. Şöyle içinde sizlere göstereyim. İçi pişmiyor diye düşünmeyin, inanın iki üç dakika içinde, e, bazlamalarımızın içi de çok güzel bir şekilde pişiyor. Bakın tel tel içi çok güzel bir şekilde pişmiş ve yumuşacıklar. Umarım sizler de bu pratik ve lezzetli bazlama tarifini dener ve beğenirsiniz. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, selametle kalın.